Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Overwatch'ın Atası Team Fortess'taki oynuyoruz bu arada. Yeni sesi beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. İsterseniz Spy karakterimize başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar karakterimizin siz ilk indirdiğiniz oyunu bir normal bir tabancası ve bir bıçağı ama sadece bu kadar bileceksiniz ve karakteriniz görünmez olabiliyor. Zaten Team Fortress'ta neredeyse herkes oynamıştır diye düşünüyorum ben. Benim düşünceme göre. Veya oynamadıysanız da her oyuncunun oynaması gereken bir oyundur bence. <laughs> Şöyle şuraya çıktık. Ne yapacağız ki anlamadım. Hangi takımdayız biz? Heh, tamam. Maviymişiz. Lan mavileri ne ateş ediyoruz onu? Ben ne yapıyorum şu an anlamadım ki. Kimek. <laughs> Kimek değil, ben de böyle ki yazdım ya. Normal oynuyorum. Neyse arkadaşlar şu karaktere geçelim. Love <laughs> kapattı bence. Kötü oynadığımdan hack olduğuma bile inanmıyorlar. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar. Şunda bir siz başladığında bir sniper olacak. Ya da sniper karakteri için. Burada bir medic karakteri var. Şu şekilde insanlara can iğnesi atabiliyorsunuz. Çok saçma cümle oldu. Şu şekilde de can silahla insanların canını doldurabiliyorsunuz. Ve testeresi var. Neyse öbür karakterimize geçelim. Karakterle oynayamıyorum zaten. Kardeş hadi. Bu karakterimizin en büyük özelliği de pompalı ile şeyi geçtim. Şu şekilde arkadaşlar Stargun yani kurunca er tarayan bir şey. Pardon, durun. Kurunca er tarayan bir şey. O, abi yanlışlıkla hareketini yaptım. Dur ya. Şu şekilde göstereyim. Bir de ışınlanma aletleri gördüğünüz kadarıyla bir adette şunun sağ altta şeyi var arkadaşlar. Bir tane anahtar var ya arkadaşlar. O işte bunları yapmasını sağlıyor. Bu 130 anahtar için bizim de 200 anahtarımız olduğu için bunu yapabiliyormuşuz. Bu şekilde çekişle vurursanız daha hızlı olur.
Bu şekilde gelen herkesi öldürür. Yani şu tarafa geçince isterseniz ben de bir dalayım isterseniz. Bu şekilde. Abi niye hep ben ölüyorum ya? Çok saçma. Bu şekilde minigunla bir karakterimiz de var. Elinde shotgun ve yumruk var. Çok saçma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemedi. Evet arkadaşlar, bu karakterimiz de bu şekilde insanlar yaklaştığında buna patlıyor. Mayın sanırsam mayın oluyor aynen. Ve bir bomba atan silah var. Aa, sınırsız bomba. Gördüğünüz gibi. Ben noob olduğum için bunu oynayamıyorum. Veya karakteri oynayamıyorum. Noob değilim ama. Bu arada arkadaşlar oyun isteklerinizi yoruma yazarsanız benim de onları oynama şansım olur. Bunu iki defa dediysem özür dilerim. Bu karakterimize geçelim. Bu karakterimiz de yakıyor. <laughs> Yakan bir karakter. Aniden niye FPS düştü? Arkadaşlar bir şey oluyor. <laughs> Tamam FPS. Arkadaşlar FPS düştü. Abi ya normalde hiç FPS düşmüyor. Videoya giriyorum FPS düşüyor birden ya. Abi 130 FPS'den niye 8 FPS düşüyor? Arkadaşlar bir sorun var galiba. Ana abi videoda niye düşüyor? <laughs> Biz sana boşuna ama 3000 TL verdik, salak mısın? <laughs> Neyse arkadaşlar. Böyle bunun da shotgun'ı, yakıcı silah ve aksesi var. Yani baltası. Gelin lan. Hadi lan ölün lan. Bıktım artık sizden lan. Roket atarla şekil yapma diyecektim de. Ben öldüm ya. Ve arkadaşlar soldier'ımız var, yani asker. Bildiğiniz kadarıyla şu şekilde şunun da roketi var. Ve shotgun'ı yani pompalısı ve küreği. Neyse bir de bunu oynayalım. Başka video bitecek bir şey düşünüyorum da. Senin şeyin daha güzel dur. Abi bekle ya, onun şeyini. Ve arkadaşlar son karakterimizin adı da Adını bilmiyorum. Bu da böyle çok oyunun en hızlı karakteri, bulması acayip zor. Zayıf bir karakter. Zayıf derken vücudu zayıf olduğu için, yani zayıf derken ince ha. Ve çok hızlı koşuyor. Oyundaki en hızlı karakter şu şekilde. Abi gösteremedim ama ya, durun. Bu karakterin de olabilir misin? Tamam. Şu şekilde pompalısı. Sizde bu olmayacak, sizde tabanca olacak. Ben bunu aldım. Böyle bıçak fırlatıyor. <laughs> Ve beyzbol sopası. Evet. Neyse bir de bununla oynayalım. Çok hızlı ya. <clears throat> Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim kötü, kötü geliyorsa özür dilerim. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.